Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber yanımda Umutlar. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar Ender lanet olsun köpeklerimizi öldürdü. Benim köpeğimin doğrusu mezarı burada. Aslanım benim be. Tabela benim tabelam. Benim oğluşumun tabelası.
Ödünç alayım mı?
Ben daha koymadım oğlum hayvanın ismini. Ponçiğimizin mezarı. Ponçik mezarı
Ee, ağzına tükürdüğümün Ender'i benim e, bir tane e, köpeğim vardı, onu da öldürdü ya.
on sekiz Eylül
Şimdi ona mezar yapacağım arkadaşlar.
iki bin yirmi iki
İsmini, onun ismini ben Boncuk koymuştum. Boncuk diye bir köpeğimiz vardı. Ne olduğunu boş verin.
saat on sekiz sıfır sıfırda öyle oldu. Pinçik mezarı on sekiz Eylül iki bin yirmi iki saat on sekiz sıfır sıfır da öldü. Evet arkadaşlar, yeni köpek bulacağız inşallah.
İnşallah.
Ay.
Bana da bulacağız, Yiğit'e de bulacağız.
Arkadaşlar
O Ender'den de intikam alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
hmm, bizim köpeğimiz Ponçik aslında arkadaşlar ölmemiş. Biz öldü sandığımız Ponçik ölmemiş. T N T patlamasında sadece, ama siz de gördünüz arkadaşlar. Videoyu iyi net izlersiniz zaten görüyorsunuz. Hayvan gördüğümüz göz göze göre ölüyor zaten. İzledin değil mi sen Umut o videoyu?
İzleyemedim kanka ya. Video çıkartıyorduk ya, izleyemedim. İzlerim ya.
Arkadaşlar daha deminden beri video çıkarmaya çalışıyoruz başka bir oyunda. Çıkaramadık. Biz de Minecraft'ta çıkaralım. Minecraft'ta basit çıkarmak.
Arkadaşlar bu Ponçi o ağzına sıçtığının Ender'in yüzünden öldü. O Ender'den intikam alacağım ben. O görür.
Arkadaşlar Ender'e kışkırtma gelsin mi?
Ender'e bir gün video çekeceğiz diye gel diyeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İntikamımızı güzel alacağız o Ender'den. Hiç merak etmesin o. Onun ağzına sıçacağım ben. O Ponçi'yi öldürmek, aman boncuğumu öldürmek ne demekmiş göreceğim. Onun ağzına sıçacağım onu. Beklesin o. O şu an bizde küs değil ama onun ağzına sıçacağım ben.
Arkadaşlar yani ya.
Onun ağzına sıçacağım.
Arkadaşlar oyun olsa da yani insan üzülüyor bir şey kaybedince.
Mesela ben o ponçiyi kaybettiğimde biliyorsunuz çok üzülmüştüm. Arkadaşlar ondan sonra bir tane daha köpek olmuştu. Onun mezarını yapmadım. Onun mezarını yapmayacağım da.
Ne oluyor?
Mi. Minnoş öldü.
Evet.
Minnoşumuz öldü.
O Ender'den intikam istiyorsanız bu, bu yoruma e, Ender yazın, e, intik, e, ünlem koyun. Bir de like atın, zaten biz hemen o Ender'den intikam alacağız. Gel diyeceğiz, intikam alacağız arkadaşlar. Eğer Ender'den intikam istiyorsanız hem benim köpeğim için hem de Yiğit'in köpeği için intikam istiyorsanız
Bitti o Ender. Ben yorumlara bile bile intikam yazacağım. İki tane, üç tane yorum gelirse arkadaşlar intikam gelecek.
hiç merak etmeyin arkadaşlar. Biliyorum siz de gıcık gidiyorsunuz Ender'e. Bu videonun altına e, yorum yazın. E, e, Ender, e, Ender zaten biz intikam alacağız ondan. Hiç merak etmesin o. Yiğit sen neredesin?
Ben köpeği buldum, ormana geldim.
Evet, ben, beni ışınlamaz sakın. Ben burada Ponçimi mezar yapmaya çalışıyorum.
Ay ay. Herkes öldürür sevdiğini.
Bu Ender'den...
Dırırırırı. Telif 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 telif. Telif haklarımı kullanmak istiyorum hocam. Biz de o zaman koyunları öldürürüz. Arkadaşlar intikam gelecek. Çarçur edeceğim Ender'i.
Arkadaşlar Ender'den intikam istiyorsanız dediğim gibi bu videoya like atın, abone olun. Zaten biz yoruma da Ender intikam intikam yazın. Bir de e, intikam yazın, biz anlarız arkadaşlar. Biliyorum Ender'i sevmediğinizi, biz de gıcık gidiyoruz.
Arkadaşlar Ender'i tanısanız.
Gittik. Arkadaşlar gittik maden kazıyorduk. Gittik maden kazıyorduk. E, Ender'e Ender öldü arkadaşlar. Ender öldü, gitti bize sinirliydi. Tamam mı? Biz öldürdük onu. Gittik eve ışınlandı ya. Gitti e, köpeklerimizi öldürdü. Şerefsiz.
Evet arkadaşlar on abonede özel bir şarkı çıkarmayı düşünüyorum. Şaka şaka.
Arkadaşlar şarkı çıkarmayacağız da ondan intikam alacağız abi. Like atın, abone olun. İ- e, yoruma intikam yazın, ondan intikam alacağız. Hiç merak etmeyin.
Abi köpek aradım ormanda, köpek yok.
Sizin de gıcık gittiğinizi biliyorum. Ondan intikam alacağız.
Arkadaşlar Ender tanısanız var ya, çok nokta nokta bir insan yani. Ay büyülü oklu bir tane şey var.
Yiğit kanka sandıkta şey var mı?
Kemik mi?
Yok ya oğlum, ne kemiği lan, ne yapacağım oğlum ben?
Oğlum bütün sandıklarımız da dolmuş ya. Bir tane sandık yapalım kanka.
Sen yap vallahi, ben şu an köpeğimi arıyorum. Köpek arıyorum etrafta.
Bize, bize odun lazım kanka ya.
Benim şu an olduğum yer orman ama. Lan.
Bize öyle böyle odun lazım değil kanka.
Lan cadı, lan cadı. Gebertmezsem seni neyim cadı. Yat lan aşağı.
Kanka evi üç katlı yapalım mı? Bayağı bir odun toplayalım. Üç katlı yapalım. Beyaz odun, beyaz odun top yok. Turuncu odun toplayalım. Turuncu odundan ev, evi üç katlı yapalım. Ne dersin?
Ben öldüm. Büyücünün zehri yüzünden öldüm hem de.
Öldün mü? Acıktım, bir et yemelim.
Yük Yüksek bir yerden düşmedim bu arada ya. Bu kapıyı da değiştireceğiz arkadaşlar yarın. Veya bugün değiştiririz az sonra. Gel hadi ormana gidelim seninle. Gene yağmur bildiğiniz gibi.
Dur kanka, ben köpeğime mezar yapacağım ya.
Yağmur bildiğiniz gibi oyunumuzu. Ana creeper var dışarıda.
Sakın. Lan!
Camdan bakıyor, camdan bakıyor, dur dur.
Aç kapıyı, aç kapıyı oğlum.
Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim.
Git şuradan. Ben mezar yapacağım kanka ya.
Bam.
Ben mezar yapmakla meşgulüm, sen de bunları öldür, tamam mı?
Lan hayır, evin dibinde patladı.
Senin ağzına ha tamam, bozma ya.
Evde var ya, çok az bir şekilde. Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim var benim. Aga be. otuz iki level oldum bu arada ya.
Arkadaşlar hüzünlü bir şarkı koyacağız.
Koyacağım. Ben şarkı koymayı bilmiyorum yalnız Umut.
Bak dur bir git oğlum. Allah Allah. Bak burada.
Anam.
Çok acayip yok. Allah Allah.
Bak seni.
Yönlendiriyor ya.
Arkadaşlar ben de o ara bildiğiniz gibi ad etiketini nasıl bulmuştuk? Siz biliyorsunuz. O.
Neyi kanka?
Kanka ben ad bulduydum, tamam mı? Seviyeyle ad yapabiliyordum kart, kart gelince. Bal, balık şeyini atıyorum.
Bak zombi hüzünlüyüm, senin oturturum diye seni he.
Ya gel sen gel ya, gel bir gel gel gel. Vallahi billahi geldi.
Ya zombi.
Arkadaşlar bir daha at etiketi gelirse bir daha çok güzel olacak.
Arkadaşlar o köpeği o köpeği besledi. Çok sevdiydim ben o köpeği. Hala da seviyorum. Sevmeye devam edeceğim. Hiç sevmemezlik yapmayacağım. Mezarına gül gibi bakacağım. Çiçekler ekeceğim. Sulayacağım.
Oha, o kadar da abartma.
Ama yapacağım oğlum ben. O köpeği çok sevdiydim.
Aslında game mode'dan yapabiliriz ama işte. Game mode'dan bir eşya aldık sadece. Öyle bir şey yok artık yani.
Hayır oğlum. Video boşuna mı yaptık oğlum? Game mode'dan game mode'dan yok. Kendi emeğimizle yapacağız. Gerçek hayatta ne yapacaksın? Gerçek hayatta game mode'u açıp ne yapacaksın? Gideceğim para mı alacaksın? Gidip elmas mı alacaksın? Bu hayatta her şeyi kendin yapacaksın kanka.
Abi at etiketini.
Ne demişler?
At etiketini.
Emeksiz, emeksiz bak. Ne demişler? Emeksiz işin tadı olmaz.
Aha geldi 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 geldi. Bam. Tamam. Yatak hadi gel eve gidelim.
Zaten. Yarın hadi gel eve, ışınlan bana.
Geldim.
Eve gel, uyuyalım. Yarın köpeğimin mezarının etrafına taştan taş e, taştan kaplama yapacağım böyle. Bir tane de sandık yapayım evimde. Hatta dört tane yapabilirim. Şimdi dört tane yapayım.
Arkadaşlar on dakikalık videoyu geçti. yirmi dakika.
Uyudum ben de.
Ben yirmi dakikalık video çekiyorum Umut. Her seferinde.
Kaç dakika oldu şu an?
Şu an onuncu dakikaya on birinci dakikaya girdik.
Oğlum ben yemek pişirmiştim. Yemeğe hazır olmuştur olmuş.
Abi at etiketi nasıl yapılıyordu ya?
Ne kanka?
Ad etiketi.
Adı, adı etiketimi bilmiyorum ki kanka vallahi ya.
Abi onu bulamazsam var ya.
Yiğit var mısın onun evlerden intikam alacağız.
Varım ben. Gebert de gebertirim ben o enderi gerekirse. Çok gıcık bir insan ya.
Benim evlere gıcık çocuk.
Kıskandı arkadaşlar. Kıskandığı için patlattı.
Ya kıskandığı için değil, gıcıklık olsun diye yaptı şerefsiz.
Kıskanıyor oğlum ya. Evet arkadaşlar. Burayı Umut tek başına almıştı. Bu kuleyi. Kule hala bomboş lan.
Üst kata mı çıktın? Üst kata mı çıktın lan aşağı?
Kule bomboş. Ben denizde geçtiğim karşıya şey var ya. Hani sana köy buldum demiştim. Orayı gördüm şu an, gidiyorum oraya.
Öyle mi?
Zaten videoda görürsün şimdi köye gidiyorum ya. İzlersin.
İzleyeceğim. O otuz üç dakikalık videonu otuz üç dakikalık videonu bir de şeyini izleyeceğim.
Kanka bak.
O çektiğimiz videoyu. Açıklamasına ne yazacağım?
Açıklamasına mı? Sürpriz yapacağım. Sürpriz konuğum var.
Ne yapacağım?
Sürpriz konuk.
Sürpriz konuk mu?
Üstümde ne kadar boş eşya varsa arkadaşlar hepsini atacağım yavaş yavaş. Turp toplayacağım çünkü. Köylüleri de gelmişken yağmalamak yani sevaptır. Değil mi? Değil mi Umut?
Ne?
Gelmişken yani köylüleri yağmalamak lazım.
Aynen kanka.
Onlar bizim için ekiyorlar, biz de onlar için soyuyoruz.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Yani mesela şimdi bu arada acıkmışız. Bu iki saat üç tane daha ya ben niye biftek yemiyorum da patates yiyorum? Ya hala bak. Ben yarın bir gün gene oynarım. Arkadaşlar gene bu üç Umut üç gün dilini yaktığı için gitmeyecek okula. Ben de üç gün zaten birde çıktığım için okulda. Yani Umut'un artık Umut'la rahat rahat oynayabileceğiz.
Ama üç gün.
üç gün fazla zaten üç günden sonra okul şey tatile giriyor ya.
Ne ta? Yok oğlum.
Şey ya cumartesi pazar.
Üç gün cumartesi oğlum. Oğlum üç gün sonra cuma ne tatili?
Tamam işte ondan sonraki gün gideceğiz cumartesi. Benim o araya kadar kanalım büyür büyür inşallah.
Amin abi.
Arkadaşlar ben YouTube'a niye başladım?
Bir şey.
Zevk olsun diye ya.
Ben de başlamayı düşünüyorum ama ya.
Başta desteklenir, desteklerim ben seni, başlasın. Hiç kimsenin şey yaptığı bir şey yaptığı kötü değildir. Bil bunu Umut.
Arkadaşlar ne demişler? Ee, kendin yapmadığın sürece, kendin bir şey başarmadığın sürece hiçbir şey olamazsın demişler.
Turp çorbası yaparım sana Umut şimdi. Gıp gibi olursun.
Ne?
Şimdi sana turp çorbası yaparım, mis gibi olursun.
Anlamıyorum ki.
Yani turp buldum yani.
Ne buldun?
Turp.
He, turp.
Yani turptan çorba yapılıyor, turp çorbası. Bir çorba yaparım.
Arkadaş.
Bayağı buldum çünkü.
Türk çorbası yapılıyor mu lan?
Yapılıyor. Sadece kase yapacağım. O kadar.
Ben seni tahtadan yapılıyor diye biliyorum.
İşte bak şey o tahtadan yapılıyor ama diğeri koruk başka. Köylü var mı hala bu şurada ya?
Yiğit biliyor musun lan? Hani ma hani mant hani mantar mantar ineği var ya.
Hı hı. Hmm. Annem geldi. Heh, videoya tekrardan geldim arkadaşlar bu arada. Buradaki patatesleri falan. Bu köy çok şanslı Umut. Birden fazla tarlaları var adamların. Kardeşim bu nasıl yaptık yani böyle? Ekmek yapayım lan bari. O kadar boş boş duruyoruz da. Dur şimdi. Aha geldik benim.
Kemik tozumuz Ender şerefsizi mi çaldı?
Ne?
Kemik tozumuz nerede?
Kemik tozumuz.
Ha?
Kemik mi?
Tozu tozu kemik tozu.
Ee, kemik tozunu ben vallahi almadım. Onu da o çalmıştır. Her şeyi çalıyor ya oğlum.
Samanı, samanı büyütürsen sıkıntı yok.
Neyse ben demir buldum. Hemen demirleri alayım. Bayağı hem de buldum ha. üç, dört, beş, altı tane.
Bu kadar yeter herhalde.
dokuz tane demir buldum. Ne zamandan beri çıktıysam artık.
Şu köpeğimin mezarını bitireyim. E sen de benim şunla beraber kazalım, tamam?
Ben maden kazmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben öyle şu an bir ormanda köpek arıyorum.
Nerede?
Köpek arıyorum. Hav hav hav.
Ha, köpek.
Bir bulsam var ya. Arkadaşlar köpekleri biz niye çok seviyorduk? Hem bir yandan bizi koruyorlardı. Hem tatlılardı ya. Ben gerçek hayatta da köpek beslediğim için bir ara.
Gerçek hayatta bizim köpeğimiz vardı. Onu Muğla'ya gittik arkadaşlar. Dedem yine daha da almadık. Alacağız.
Şu an yaşıyor değil mi o köpek?
Yaşıyor kanka tabii.
Ee,
Evimizin kapısını düğmeli yapalım mı kanka?
olur.
Ha?
Fark etmez benim için.
Yapalım bence.
Yapalım.
Evimizi Arkadaş kanka yapalım.
Ben bu arada odun kızmaya başlayayım mı? Ben de odun kırmaya başladım.
Olur. Ama turuncu odun yap, tamam.
Turuncu yok ya olduğum yerde. Beyaz var.
Yani beyaz mı?
Hı hı.
Tamam, beyaz topla.
Yani beyaz yani bir
Ben de köpeğin mezarını bitireyim, az kaldı.
beyaz derken yani öyle değil, sandıkta altmış dörtlüklerden var ya, ondan var.
Nasıl yani, anlamadım.
Sandığa bak zaten, evin oradaysan bak o sandıkta orada öyle var.
Öyle değil. Köpeğin mezarını oradayım. Bekle gidelim biz iki üç dakika.
Ben bunu kırdım. Hem bir yandan köpek arıyorum hem de bir yandan boş olmasın diye video odun kırayım. Arkadaşlar Ender bizi belki de enayi yerine koyuyordu. Hazıra konmaya çalışmayı çok seviyor Ender.
Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Tam bir beleşçi.
Ee, hep Ender, Ender yalan söylemeyi çok seviyor bir de. Hemen var ya, Yiğit'in yüzünü kapatıyor, bana yalan söylüyor Yiğit'le ilgili. Yiğit'e yalan söylüyor benimle ilgili.
Çok ikiyüzlü. Yani yağcı arkadaşlar. Kısacası.
Onun gibi bir şey.
Burada özel hayata girmek gibi olmasın ama
De, ilk baştaki yanlış anlamayın deseydin keşke.
yağcılıkta bir numara.
Yağcılık da değil yani, onun gibi bir şeydi yani, yağcılık da değil de.
Yani kanka hani biz Umut normalde arkadaşlar küstük, bir kavga etmiştik Umut'la. Sonra barıştığımızdan sevinmemişti. Daha çok böyle bizi genelden küstürmeye çalışıyordu.
Üzülmüştü. Arkadaşlar bu arada ben Yiğit bana Yiğit bilir yani ben e, yani Yiğit bana dese ki şu an bizim olduğumuz evi dese ki bu evi geliştir dese, yani etrafını süsle dese ben bu evi öyle bir yaparım ki. Zaten yaptım, Yiğit gelince görür.
Şimdi sana T P'leneceğim.
Dur. T P'den dışarıya bak.
Ama ama şimdi değil.
Değil ya.
Biraz daha odun kırayım mı?
Öyle olur. Ne kadar, ne kadar odun o kadar iyi. İki tane sandık da yaptım.
İyi ki kalkan yapmışım Umut. Kalkan çok iş yapıyor ya. Gel. Evet, şimdi sana T P atayım Umut. Son kez şu ormanınıza bakayım da kurt var mı diye. Patla bakayım. Ben niye burada kalkanı kullanmadıysam neyse. Yüreğimde anlayan çok. Yok. yirmi iki dakika oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Umut'un diyecekleri var mı? Umut diyeceklerim var mı?
Canlarının sağlığı.
Abone olun, like atın. Ender'den intikam istiyorsanız dediğimiz gibi. Bu arada zombi beni öldürsün. Ben de o ara videoyu kapatayım. Görüşürüz. Bay bay.